Evet efendim, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve son seans programıyla karşınızdayız. Az önce gün sonu programında biraz daha küresel cepheye atıfta bulunmuştuk. Keza değerli metaller ve enerji piyasası nasıl bir yön belirliyor? Kritik F E D kararını nasıl bekliyor diye bakmıştık ki malumunuz küresel merkez bankalarının Eylül ayında yoğunlaştığını görüyoruz. Bu yüzden biraz daha kritik bir dönemeç içerisindeyiz ki zaten Eylül'e başlarken oldukça hızlı başladık. Fiyatlamalarda bu noktada masadaki riskleri aşabilecek mi, aşamayacak mı diye konuşuyorduk. Bugün de hafta ortasındayız. Yarın kritik Merkez Bankası kararını alacağımızı da az önce zaten aktarmıştık. Değerli konuğumuzla bir kez daha üzerinden geçmiştik. Tabii bu noktada ilerlerken şimdi Üzeyir Bey'le küresel cepheyi konuştuk fakat Borsa İstanbul noktasında nasıl bir gidişat olacak? Bu da oldukça önem arz ediyor. Çünkü on bir bin beş yüzlerden hatta öyle ki on bir bin altı yüzlere kadar gittik, ardından baskılandık. Çarşamba biraz daha satış ağırlıklı bir gün olarak karşımıza çıkıyor ve bu satış baskısının olduğu günde masadaki riskler şu anda nasıl şekilleniyor? Hafta ortasına kadar nasıl geldik ve haftalık kapanışı ne yönde yapacağız? Bunlar yatırımcılar tarafından merak edilen hususlar arasında ve tabii ki morallerin bozuk oluşuna karşı da yapmış olduğumuz yine e, konuklarla sohbetlerimizde analistler bunun biraz daha bir soluklanma olduğunu ve masadaki riskleri eleyerek aslında yine e, gidişatın pozitif yönü evrilebileceğini de net bir şekilde vurguluyor ki bizler zaten siyasi dalgalanmalarla birlikte bu noktayı görmüş olduk. Haftaya bu şekilde morallerin bozuk olduğunu gördük. Peki bugün kapanmış, kapanış seviyemiz hangi seviyeden gerçekleşecek? Bizler de konuğumuzla bunu konuşuyor olacağız. Onurcan Bal bizlere eşlik edecek efendim. Şu anda ekranlarımıza gelecek kendisi ve kendisiyle konuşacağız. Hoş geldiniz Onurcan Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun katılımınız için. Şimdi Onurcan Bey, biz aslında program başlangıcında telaffuz ettik. yirmi altı Ağustos'ta on bir bin altı yüz beş seviyesini görmüştük. Zirveyi hatırlatmak gerekirse ki şayet bu noktada, ancak son günlerde özellikle de biraz e, endeksin aşağı yönlü baskılanmasındaki sert hareketlerine dikkat çektiğini görüyoruz. Dünkü yükseliş tabii ki önceki düşüşlerin ardından gelen bir tepki miydi? Yoksa farklı bir dinamik mi işliyor? Nasıl okumak lazım? Özellikle de bankacılık tarafının burada düşüşün ana etken olduğunu görüyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, yani burada bugünkü hareket biraz tepki hareketi olarak yorumlanabilir. Çünkü hafta başında bir kayıp yaşadık. Dün yine biraz bir tepki çabası vardı. Bugün de e, dün gün içerisindeki kazanımlar kapanışa doğru biraz geri verilmişti. Bugün yeniden bir yukarı yönlü denemeler gördük. Günün ilk yarısı daha zayıftı. Biraz daha e, kapanışa doğru öğleden sonra kademeli olarak alımların geldiğini gördük.
Yani tabii zirve seviyesinden uzaklaşmış durumdayız. Burada özellikle bugün endeks on bin altı yüz seviyesine yakın bir seviyeden kapanış yapmaya hazırlanıyor. Şimdi burada e, biz geçen hafta yaşanan o sert haber akışlarının etkisiyle yaşanan sert düşüşte on bin altı yüz seviyesinin hem salı günü hem çarşamba günü güçlü bir destek olarak çalıştığını, çünkü bu seviye e, aynı zamanda Fibonacci seviyesine de denk gelmekte, otuz sekiz nokta ikilik kısmı.
Evet.
Buranın destek olduğunu görüyorduk. Ama hafta başında, yani pazartesi günü yaşanan satışlarla buranın kırılması, dünkü tepkilerde direnç olarak çalışması bu seviyenin önemini pekiştirdi diyebiliriz. O yüzden bugünkü kapanış e, hani bu seviyeye yakın. Şimdi yarın bu seviyenin üzerine bir çıkıp yerleşebilecek miyiz? E, buna bakıyor olacağız. Açıkçası ilk olarak on bin altı yüz, onun hemen üzerinde de elli günlük üstel ortalamanın bulunduğu on bin altı yüz yetmiş. Bizim endeks tarafında kısa vadede izleyeceğimiz dirençler bu, bu seviyeler. Eğer bunların üzerine bir yerleşme sağlanabilirse, özellikle on bin altı yüz yetmişin elli günlük ortalamanın, o zaman teknik olarak da toparlanma çabasının devamlılığından bahsetmemiz mümkün olabilir. Ama tabii ki endeksin daha önceki, e, trendini tekrar yakalayabilmesi için öncelikle haber akışlarının biraz durulması, belirsizliklerin azalması lazım. Aynı zamanda da Merkez Bankası'na yönelik süreci takip ediyor olacağız. Şu an için evet, son dönemde borsa tarafında biraz daha satışları daha yoğun gördük belki ama Merkez Bankası'nın rezervlerinde veya kur cephesinde ekstra olumsuz bir durum gözlemlemedik şu ana kadar. Dolayısıyla da Merkez Bankası'nın yarınki toplantısında faiz indirimine gitmesini bekliyoruz ve önümüzdeki süreçte de özellikle rezerv tarafını yakından izlemeye devam edeceğiz. Bu hususta burada bir zayıflama, bir bozulma, yani rezervlerde bir azalma gibi bir durum görmezsek Merkez Bankası'nın önümüzdeki aylar içinde faiz indirim döngüsünü enflasyon görünümüyle uyumlu olarak devam ettirmesini bekleyebiliriz. Hal böyle olunca da belirsizliklerin azalmasıyla ve Merkez Bankası yönelik de faiz indirim beklentinin korunduğu bir senaryoda endekste tekrardan yönün yukarı döndüğünü görmemiz de mümkün olabilir. Ama tabii ki kısa vadeli haber akışları son dönemde olduğu gibi biraz daha volatilite yaratma potansiyeline sahip. O yüzden özellikle biraz daha kredili ve kaldıraçlı işlemler noktasında yatırımcıların daha dikkatli ve daha temkinli olmaları gerektiğini düşünüyoruz. Bununla birlikte önümüzdeki süreç için haber akışlarını ve Merkez Bankası'nın yol haritasını takip ediyor olacağız. Bu faiz indirim noktasında bir bozulma olmadığı müddetçe de endekste tekrardan yönü yukarı dönmesi olasılıklar dahilinde. Burada kısa vade içinde on bin altı yüz yetmişi izliyoruz. Bunun üzerinde on bin sekiz yüz on bin dokuz yüz bölgesi güçlü bir direnç. Hem tekrardan satışları görürsek, bu belirttiğimiz direnç bölgesi geçilemezse, geri çekilmelerde ise o zaman ilk olarak bir on bin üç yüz doksan on bin üç yüz kırk bu bölge önemli. yüz günlük ortalama var. E, onun altında Fibo trend dönüş çizgisi on bin iki yüz seksen beş. Buranın kırılmaması lazım. Eğer burası kırılacak olursa ve, e, tekrardan tepkilerle geçilemezse o zaman biraz daha <clears throat> teknik anlamda, e, satış baskısının bir süre daha devamını gözleyebiliriz, görebiliriz diye değerlendiriyoruz.
Olası teknik senaryoları yükseliş eğiliminde ve düşüş eğiliminde hangi seviyelerle karşı karşıya kalacağımızı da aktardınız. Bir de şimdi tabii borsa kapanışına da oldukça az bir zaman dilimi kaldı. Yaklaşık dört dakikalık bir kullanabileceğimiz efektif zaman dilimimiz var Onurcan Bey. Bu noktada bir de Commerzbank'ın Türkiye'ye ilişkin değerlendirmesi vardı yine gün içinde konuşulması gereken. E, hareketlerin sürekli müdahaleye işaret ettiğini gün içerisindeki gerçekleşen işlemlerden bahsediliyor. Bunun da değer kaybını hızlandırdığını söyledi kurum Commerzbank. Siz bu yorumu nasıl okudunuz, nasıl değerlendirdiniz nezdinizde?
Sürekli müdahaleden kastları ne onu tam anlayamadım açıkçası.
E, gün içindeki evet.
Ama hani piyasada e, buyurun.
Hı hı. Gün içindeki işlemlerin biraz daha müdahaleye işaret ettiğini, aslında siyasi dalgalanmalarla birlikte gelen haber akışlarıyla bu noktada B I S T cephesinin de baskılandığını da net bir şekilde gördük ve değer kaybını hızlandırdığını da söylemiş oldu Commerzbank. Bu noktada nasıl bir vadede sürecektir dersiniz bu gidişat? Yani evet toparlanacağız fakat vadeye vurduğumuzda nasıl bir gidişat öngörürsünüz?
Ya burada aslında bir, birkaç hafta içerisinde ben piyasa tarafındaki yönün biraz daha netleşebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Önümüzdeki haftada yine önemli haber akışları olacak. Ama onları geride bıraktıktan sonra ve işte burada tabii yabancıların Nisan ortasından itibaren hisse tarafında güçlü alımları vardı.
Hı hı.
Bu alımların biraz daha e, tabii biraz geçen haftaki veriler yarın açıklanacak. O tarafı takip edeceğiz. Bir miktar çıkış görmemiz endeksin de performansını dikkate aldığımızda şaşırtıcı olmayacaktır.
Evet.
Ama yabancı yatırımcıların da devam eden süreçteki eğilimi önemli olacak. Burada e, çıkış eğilimi ne kadar sürer vesaire onlara bakacağız. Ancak e, buradaki belirsizliklerin önümüzdeki birkaç hafta içinde biraz daha bir netlik kazanmasını bekleyebiliriz. Dolayısıyla da bu taraftaki belirsizlikler azaldığında ve e, bu gelişmelerin Merkez Bankası'nın faiz indirim politikası üzerine etkilerini değerlendirdiğimizde o, o noktada biraz daha endeksin yönü konusunda daha net şeyler söylememiz mümkün olabilir. Aslında ilk yorum içinde de söyledim.
Hı hı.
Yani burada önemli olan nokta Merkez Bankası'na dair e, faiz indirim beklentilerinin korunması. Bu beklentilerde bir bozulma olmazsa ve belirsizliklerin azalmasının ardından hala daha önümüzdeki süreçte faiz indirim beklentileri korunuyorsa, işte rezervlerde bir zayıflama görmediysek vesaire, e, bu noktada piyasalarda tekrardan bir toparlanmanın yaşanabileceğini düşünüyorum. Çünkü yani endeksi haber akışlarından ve belirsizlikten ayrı tutarak baktığımızda mevcut seviyeleri son derece iskontolu. Yani geçen sene Temmuz'da, Ağustos'ta gördüğümüz seviyeler.
Evet.
E, hal böyle olunca da e, burada aslında temel olarak ciddi anlamda ucuz olan bir endeks var. Belirsizlikler azalırsa ve faiz indirim döngüsü de burada korunabilirse, sürdürülebilirse Ki enflasyonu mücadelenin hani burada önemi son derece e, ön, dile getiriliyor, öne çıkartılıyor. E, faiz indirimleri de devam ettiği sürece önümüzdeki aylar açısından yavaşlayarak da olsa endeks için ben e, yukarı yönlü potansiyelin hala daha olacağını değerlendiriyorum açıkçası.
Hı hı. Peki şimdi süreç oldukça temkinli ilerlenmesi gereken kritik bir dönemeç olarak karşımıza çıkıyor. Borsa İstanbul cephesiyle ilgili yine kapanışı alacağız. Şu anda on bin beş yüz seksen altı puan, yüzde sıfır nokta doksan altılık bir primli hareketle takvimler on Eylül çarşambayı gösterirken e, almış olduk. Evet, on bin beş yüz seksen altı puan dedik. Onurcan Bey, yüzde sıfır nokta doksan altılık bir yükseliş oldu. Dün aslında kapanışta da bu noktada e, bizler tabii ki aktarmıştık. Haftanın ilk işlem günü yüzde iki virgül altılık bir geri çekilmeyle endekste e, bir moral bozukluğu vardı. Dün bir miktar toparlanma ön plana çıkmıştı. Yatay pozitif kapanmıştık. Bugün de yüzde bire varan bir yine yükselişi takip ettik. Nasıl değerlendirdiniz hafta ortasında bu rakamı şu anda?
Evet, aslında yani bir tepki geldi bugün. Bankacılık tarafının da bugün için biraz destek verdiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, siz de yayın başında söylediğiniz düşüşlerde de veya toparlanmalarda da bankacılık tarafında biraz daha yoğun, e, daha öne çıkan ayrışmaları gözlemliyoruz.
Hı hı.
Yani e, bir tepki geldiğinde o taraftaki toparlanma da diğer sektörlere kıyasla daha fazla oluyor.
Hı hı.
Ama bir haber akışıyla veya işte genel olarak bir satış baskısı olduğunda da yine bankacılık tarafında e, düşüşler daha fazla ayrışıyor. Şimdi bunun iki temel sebebi var. Birincisi, yani örneğin C D S tarafındaki gelişimler vesaireler, bu da yine bankacılık üzerinden fiyatlanmakta veya yabancı yatırımcının daha yoğunluklu olduğu taraf olduğu için gelişmelerin bu bankacılık tarafı üzerinde daha fazla fiyatlandığını görüyoruz. Bu birinci etmen. İkinci etmen de tabii malum e, Ağustos sonundan itibaren e, yirmi dokuz Ağustos'a kadar bir açığa satış yasağı vardı.
Hı hı.
Sonrasında bunun uzatılmadığını gördük. Dolayısıyla açığa satış işlemleri de var. Şimdi açığa satışı da e, daha en rahatlıkla yapabileceğiniz taraf biraz daha bankacılık tarafı. Hem derinlik hem de hacim anlamında. Dolayısıyla açığa satışlar, yani bir olumsuz bir durum olduğunda açığa satışlar burada yoğunlaştığı için biraz buradaki negatif ayrışmayı veya bir toparlanma olduğunda da açığa satışlar kapandığı için bu da yuk-, yuk-, yukarı yönlü hareketleri, tepkileri biraz daha ayrıştırabiliyor. Yani totalde baktığınızda belki nötr bir etki ama bu ayrışmaların altında da biraz onun da etkisi var. Bunu olumsuz bir durum olarak söylemiyorum ama bunun da altını çizeyim. Ee, yani yarınki Merkez Bankası kararı önemli. Bankacılık tarafının bu husustaki yarınki performansı da endekste yayının başında konuştuğumuz kritik direnç bölgesi olan kısa vadede on bin altı yüz ve on bin altı yüz yetmiş bölgesinin aşılıp üzerinde kalıcılık sağlanması açısından belirleyici olacak. Eğer burada Merkez Bankası'ndan yine bir faiz indirim bekliyoruz. Biz iki yüz elli bekliyoruz. Piyasada iki yüz iki yüz elli baz puan aralığında bir faiz indirim beklentisi var.
Hı hı.
Son dönemde yabancı kurumların biraz daha tahminlerini iki yüz baz puanı çektiğini görüyoruz ama yani iki yüz ve üzerinde gelecek bir faiz indirimi piyasa için olumsuz bir etki oluşturmayacağını söyleyebiliriz tabii ki. E, bu noktada da yine yarınki kararla birlikte bankalarda toparlanma görürsek endekste en azından kısa vadede önemli bir direnç bölgesini tekrar üzerine atarız. O zaman da on bin sekiz yüz on bin dokuz yüz bölgesi, devamında on bir bin bölgesi tekrardan önemli dirençler olarak konuşulmaya başlanacaktır. Ama, e, bugünkü performansına bir tepki geldi. Direnç bölgesine yakın bir kapanış yaptık. Yarın Merkez Bankası öncesinde belki biraz daha beklemede olan bir piyasa görebiliriz ama kararla birlikte, e, yönün ne tarafa doğru evrildiğini takip ediyor olacağız biz de.
Peki şimdi sektörel bazlı biraz daha açacağız Onurcan Bey. Fakat ben dolar bazlı da şu anda nasıl bir gidişatta olduğunu sizlerden dinlemek isterim. iki yüz elli altı dolarla günü kapatmış olduk. Bu noktada üç yüz doları da zaten sizlerle sıklıkla konuşuyoruz. üç yüz dolar için aslında hedeflenebilecek yolda bizlere eşlik edecek katalizörler neler diye. Nasıl bir e, okuma olur o tarafta dolar bazlı yorumlamak gerekirse?
Evet, yani aslında burada, e, T L bazlı zirveleri yenilediğimiz dönemde, yani Ağustos ayının başından itibaren dolar bazlı grafikte de, e, olumlu bir tablo oluşmuştu.
Evet.
Burada iki yüz ve beş yüz günlük üstel ortalamaların geçildiğini takip etmiştik. Bu ortalamaların geçilmesiyle ve sonrasında da destek edinilmesiyle birlikte yön tekrardan yukarı dönmüştü. Yani son dönemde biz T L bazlı on bir bin altı yüz beş seviyesini test ettiğimizde de dolar bazlı grafikte iki yüz seksen ikili, iki yüz seksen üçlü seviyelere kadar gelmiştik. Yani aslında burada, e, üç yüz seviyesi de eğer, e, yıl sonuna kadar son derece rahatlıkla görülebilir bir seviye olarak karşımıza çıkmaktaydı.
Hı hı.
Ama tabii son dönemdeki düzeltmelerle birlikte iki yüz elli iki yüz elli beş bölgesine kadar geriledik iki yüz seksen ikili seviyelerde. Hani kurun görece daha yatay bir seyir izlediğini dikkate aldığımızda bu taraftaki gerileme de endeksteki düşüşten kaynaklı çok çok büyük oranda. Şimdi geldiğimiz seviyeler itibariyle hem yeniden iki yüz ve beş yüz günlük üstel ortalamaların altına gerilemiş olduk. Şu an bu ortalamalar iki yüz altmış üç iki yüz altmış beş bölgesinde bulunuyor. Hem de Fibo trend dönüş çizgisi, bu, e, Haziran sonundan itibaren gördüğümüz yükselişlere çektiğimiz, o da iki yüz elli beşler civarında. Yani bunun üzerinde bir tutunma çabası var. Eğer bunun üzerinde kalabilirsek dolar bazlı grafikte ilk olarak bir iki yüz altmış seviyesini, devamında da bu belirttiğim iki yüz ve beş yüz günlük ortalamaların olduğu iki yüz altmış üç iki yüz altmış beş seviyesini izliyor olacağız. Yani bu iki yüz altmış beş seviyesini eğer aşabilirsek dolar bazlı grafikte, çok kabaca söylüyorum, T L bazlı taraf içinde bunun şu an için denk geldiği noktalar kabaca on bin dokuz yüz kırk bölgesi. E, T L bazlı da bu seviyeyi aşarsak yeniden orta vadeli teknik görünümünde iyileşme kaydettiği bir süreci görürüz. Ama bu seviyeyi aşmadığımız sürece biraz daha yukarı yönlü hareketlerin, e, tepki mahiyetinde kalabileceğini, ama bu seviye aşılırsa, yani T L bazlı grafik için on bin dokuz yüz kırklar Dolar bazlı da iki yüz altmış beş seviyesi. Yeniden e, bir ivme yakalayan yükselişler anlamında bir endeks görebiliriz, takip edebiliriz diye düşünüyorum dolar bazlı grafikte de.
Hı hı.
Geri çekilmelerde iki yüz elli bölgesi önemli. Yani buranın kısa vadede kırılmamasını bekleriz. Çünkü yine Fibo altmış bir nokta sekizlik kısma da denk geliyor. Psikolojik açıdan da görece önem taşıyan bir seviye. Yani burası kırılırsa o zaman bir iki yüz kırk beş iki yüz kırk bölgesi, e, dolar bazlı grafik için söylüyorum, e, söz konusu olabilir.
Peki şimdi bu noktada hemen ayrıntıları da paylaşmış olalım. En çok artanlar bölgesinde Çan iki Termik iki kırk ikiden kapattı Onurcan Bey. yedi virgül sıfır sekizlik bir yükselişi beraberine getirdi. Keza Ege Endüstri sekiz bin üç yüzden kapattı. yüzde beşlik bir primli harekette en çok artanlar sınıfındaydı BIST yüz cephesinde. Real Yatırım Holding yüz yirmi altıdan kapattı, yine yüzde beşlik bir artı pozisyonda. Otokar beş yüz on bir virgül elli ve Garanti Grain Türk Holding, hemen düzeltiyorum, dört virgül altmış altılık bir primli harekette beş yüz yirmi iki seviyesinden kapattı. Bunlar en çok artanlardı. Bir de tam tersi en çok azalanlar var. BIST yüz cephesinde Destek Finans Factoring altı yüz kırk dokuzdan yine günü tamamladı. yüzde ona varan dokuz virgül doksan dokuzluk aşağı yönlü baskılanmayla tamamladı on Eylül çarşambayı. Bin Yatırımlar Holding altı virgül on üç, Bera Holding dört virgül otuz yedi aşağı, yine Reeder Teknoloji üç virgül on dört ve Fenerbahçe cephesi ise iki virgül kırk dört olarak karşımıza çıktı. Yine en çok işlemler, en çok işlem görenler ise Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Aselsan, Akbank ve Sasa Polyester olarak listelenmiş oldu. Şu anda yine borsa cephesindeki ayrıntılara baktığımızda bu noktada holding cephesine dikkat çekmiş olduğunu görüyoruz. Bugün aşağı yönlü baskılanan hisseler arasında. O tarafı nasıl değerlendirmek gerekiyor? Şu anda ekranlarımıza geldi kapanış seviyesi on bin üç yüz seksen puandayız.
Yani orada da aslında ana holdinglerde tabii, e, burada kendi içinde ayrışmaları gördük. Örneğin Doğan Holding biraz, e, bu noktada negatif ayrıştı.
Hı hı.
Ama hani son dönemde onun da bir miktar tabii endeksteki baskıya bağlı olarak geri çekildiğini gördük. Ancak öncesinde Ağustos ayında da çok daha kuvvetli yükselişler vardı. O yüzden hani bugün biraz daha ayrışma belki normal karşılanabilir. Ama örneğin Koç Holding'e baktığımızda yine ana holdingler içerisinde bugün yüzde bire yaklaşan endekste uyumlu bir, e, yükseliş, toparlanma çabası vardı. Keza Saho cephesinde benzer şekilde yüzde bir nokta otuz üçlük bir yükselişle günü tamamladı. Anadolu Grubu Holding sıfır altmış sekiz, işte Şişe yüzde bir gibi. Yani tabii kendi içinde ayrışmalar olmakla birlikte holding sektörünün de bu noktada günü yüzde sıfır seksen sekizlik bir yükselişle tamamladığını görüyoruz. Yani son dönemdeki haber akışları vesaire gelişmelerle birçok ana sektörde bankacılık hani başta olmak üzere düşüşler gördük. Endeksteki genel satışın sektörlerde sirayet ettiği bir durum gördük. O yüzden burada hani ekstra, e, şu şu nedenlerle <clears throat> düşüyor diyebileceğim bir durum pek yok ama Tabii ki ana holdingler, yani Koç olsun, Sabancı olsun, Doğan Holding olsun, orta vadede bizim temel anlamda da beğendiğimiz şirketler ve hisseler. Şimdi endeks tarafında bu noktada belirsizlikler azaldığında ve işte devam eden süreçte de faiz indirim döngüsünün korunduğu bir senaryoyu konuşalım. O zaman bu bankacılık ve holdingler tarafında yeniden güçlü alımlara, güçlü toparlanmayı görmeliyiz ki endeks tarafında da tekrardan on bir binler ve üzerindeki seviyeleri konuşabilelim. O yüzden şu an endeksteki genel görünümle uyumlu bir tablo var. Sanayi tarafı için de benzer durum geçerli.
Hı hı.
Ulaştırma tarafı için de yani bugün genel olarak bir toparlanma gördük ama e, dediğim gibi bunun devamlılığı biraz daha belirsizliğin azalmasına bağlı. Yani burada baskı oluşturacak bir haber akışında bu ana sektörler içerisinde işte şu sektör pozitif ayrıştı diyebileceğimiz çok bir durum yok. Ama belirsizlikler azaldığında ve faiz indirim döngüsünün devam ettiği bir senaryoda ana sektörleri, yani Temmuz'da, Ağustos'ta genel olarak iyi bir performans ortaya koyan sektörlerin, bankaların, holdinglerin, genel olarak sanayi sektörünün, ulaştırma sektörünün, havacılığın, tabii burada ayrışmalar var. Örneğin sanayi sektöründe Tüpraş daha ön plana çıktı. Yine Arçelik'te toparlanmalar vardı. Yine ulaştırmada <clears throat> Türk Hava Yolları'nın çok daha ayrışan ve güçlü performansını gördük. Yani bu da bize şunu söylüyor aslında. İlerleyen süreçte de e, portföy oluşturuyorken önce bir sektör belirlemek önemli. Bu konuştuğumuz sektörler, buna gıda perakendeyi, daha orta uzun vadeli iletişim sektörünü ekleriz. E, sektörleri belirlemek önemli ama aynı zamanda hisseleri de seçmek önemli. Örneğin burada daha iyi bir finansal sonuç açıklayan Türk Hava Yolları çok daha güçlü ayrışırken Pegasus vesaire daha geride kaldı. Holdinglerde de keza yani daha iyi beklentilerin olduğu ve şu an çok ucuz olan Koç, Sabancı orta vade için daha çok tercih edilebilir. O nedenle burada temel görünümü de ve temel beklentileri de dikkate alarak hareket etmenin faydalı olduğu bir süreçteyiz. Orta uzun vade için düşüşler, e, tabii ki gelişmeler, haber akışları da değerlendirilmek kaydıyla ama e, orta uzun vade için bu düşüşler ana sektörlerde, ana hisselerde, temelin sağlam olduğu hisselerde kademeli bir alım fırsatı oluşturmakta. Ama tabii ki haber akışlarının etkisini ve geleceğe dair beklentileri ne yönde şekillendireceğini de göz ardı etmeden burada gerçekten kademeleri iyi ayarlayarak ve biraz daha belki geniş tutarak hareket etmenin de faydasından bahsetmekte fayda var.
Çok teşekkür ederiz Onurcan Bey. Değerli katılımınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Bizler de iyi akşamlar diliyoruz ve Gedik Yatırım Yatırım Danışmanı Müdür Yardımcısı Onurcan Bal bizlere eşlik etti efendim. Takvimlerimiz dediğimiz gibi on Eylül Çarşamba'ya gösterirken pozitif bir kapanış yaptık. Borsa İstanbul cephesinde haftanın ilk iki gününe nazaran en azından biraz daha umutluyuz. Faiz kararı öncesinde olumlu bir kapanışa işaret ettik. Bakalım yarın nasıl bir gidişat olacak? Merkez Bankası'ndan nasıl bir karar çıkacak? Bunların hepsi soru işareti yatırımcı tarafından. Bizler de an be an takipte olacağız. Siz değerli izleyenlerin eşliğinde burada konuklarımızla konuşacağız. Herkese çok güzel bir akşam diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ama Emre Alkin'i de unutmayalım. Hemen o tarafa da bir göz atıyoruz.